üç, iki, bir. Evet, şimdi burası neresi arkadaşlar? Size tanıtayım. Burası Hatay Antakya bölgesi.
Hocam Harbiye yazıyor.
Antakya Harbiye bölgesi ama çok güzel. Böyle huzurun son derece yer. Şunları açtığımızda böyle böyle. Geldiğinizde hediyelik alabilirsiniz. Sonrasında bir dakika. Bak dur dur dedi. Geliyoruz böyle. Gel böyle. Gel böyle. Şöyle bir gösterelim. Hatay'a için geldik. Hizmet için gelmiştik ama oradaki çadırdaki arkadaşlar da dedi mutlaka Harbiye'yi görmeniz lazım dediler. Bize izlemeye, görmeye geldik. Şöyle güzel bir şelalemiz var. Gel böyle.
Fotoğraf çekmek için nereye gelmiş?
Burası şimdi biz buraya aynı zamanda depremzede çocuklarımızı getirdik. Hem yemek yedirelim, hem e, çocuklarımıza künefe yedirelim. Buranın künefesi meşhur biliyorsunuz. Devam edelim.
Galiba gel.
Evet arkadaşlar. Şöyle müthiş, mükemmel, şöyle mükemmel bir ortam.
Yemek yeri burası.
Yani Hatay şu an yanıyor ama burası serin. Acayip, çok güzel. Muhteşem bir yer. Allah ne güzel yerler yaratmış.
Bence fazla gitme bak kaçın gözüktü.
Gel böyle. Evet, gel böyle. Şöyle geldiğinizde böyle hediyelik eşyalardan alabilirsiniz.
Tamam.
Böyle sevdiklerinize buradan Hatay'dan unutulmaması için Hatay'ın ee, güzelliğini her zaman sevdiklerinizle paylaşabilmeniz için buraya geldiğinizde bu bölgede e, hediyelik alıp gidebilirsiniz ve devam ediyoruz. Çok da güzel, huzur dolu bir yer.
Buraya geçebiliriz.
Hakikaten bura şu an
Aa öyle ben gittim.
Buyurun hoş geldiniz. Merhabalar abi, buyurun.
evet, sağ ol. Kolay gelsin. Eyvallah. Şöyle bakıyoruz. Dönüşte inşallah uğrarız.
Buradan bir kere doldu kaldı.
Evet böyle.
Ben daha biliyorum.
Ee, burada bizim çadır kentte bir arkadaşımız dedi ki arabayla ben sizi götüreyim. Şöyle Hatay'ın güzelliklerini seyredin dedi. Bakalım ne var. Burası, şurada güzel bir havuz görüyoruz. Biz de ilk defa geliyoruz. Ee, ama cennetten bir köşe dedikleri yer herhalde bu olsa gerek. Dur dur. Evet arkadaşlar. Bakın e, suyun aktığı, suyun çıktığı yer. Dışarıdan su çıkıyor böyle. Güzel bir havuz yapmışlar. Böyle e, belediye yapmış buralarını. Mükemmel bir yer yapmış.
Duramam bekle geleceğim.
Biz de böyle geziyoruz. Havuz burada. Ya şu, şu hava mükemmel.
Ördekler.
Harika. Buraya ailenizle gelebilirsiniz.
Ördeklerimiz var.
Değil mi? Ailenizle gelebilir burada böyle. Ee, künefe yiyebilirsiniz.
Güzeller.
Ondan sonra kebap yiyebilirsiniz.
Balık yiyebilirsiniz.
Buranın tadı bir başka olur. Dur dur. Dur dur bana.
Suyun içindeki bak.
Balık mı var?
Evet evet evet. İçinde ne güzel balıklar var. Bak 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 bak. Oo ne güzel.
Hocam bakabilir miyim bir dakika?
Bak geliyor
Baba içine, içine düşme.
Maşallah.
geliyor. Bak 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 bak.
Şöyle bakalım.
Nerede?
Alabalık, alabalık.
Baba ooo. Burada mı yiyeceğiz? Ha?
Aşağıda kırmızı kırmızı balıklar vardı.
Burada mı yiyeceğiz?
Valla bilmiyorum.
Evet geliyoruz şimdi. Hatay'ın güzelliklerine Harbiye bölgesi. Geldiğinizde burası hangi bölge? Harbiye bölgesi. Mutlaka geliyorsunuz. Allah nasip ederse. Gel böyle.
Evet, burada nereye gidiyoruz? Şöyle güzel bir yere gidiyoruz. Ben de ilk defa gidiyorum. Bakalım nasıl bir yer. Bak, şu tabelayı göster Mehmet. Şela, Köprülü Şelale. Devam ediyoruz. Köprülü Şelale'mize. Bakalım nasıl bir güzellik bizi bekliyor.
Yarın herhalde şey var mı?
Böyle mükemmel.
Ee, eğlence mi ne varmış herhalde?
Ya mükemmel ya. Allah ne güzel yerler yaratmış. Gel. Gel şöyle. Müthiş. Müthiş şuraya, müthiş. Şuraya bak. Şuraya göster Mehmet. Bak orada ne güzel şelale. Şurası var ya. Serin mi serin. Mükemmel. Şu sesi. Ailenizle gelin burada böyle kafa dinleyin.
Kafanı çek.
Müthiş bir yer. Nedir Mehmet?
Evet, kafanı çek oğlum.
Dinliyor muyuz?
Evet hocam ne?
Gel.
Hocam ben çeker misin?
Evet. Şöyle güzel bir merdivenden yavaş yavaş iniyoruz. Çünkü bayağı bir dik burası. Burada Mert'e aman dikkat edin. Ee, düşmeyin. Ee, yani cennetten bir köşe hakikaten. Bu kadar da beklemiyordum ben ama mükemmel, çok güzel bir yermiş. Şimdi böyle iniyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz?
Hocam bu tarafa gel.
Bu tarafa. Gel.
Gel oğlum şöyle.
Gel Mehmet böyle.
Haydi.
Tanıta tanıta gidelim. Gelin böyle. Evet, şuradan köprü.
Bulamadım ne geçmiyor.
Köprüye dikkat Mehmet.
Köpeğe dikkat edelim.
Mehmet köprüye dikkat. Oo, şu havaya bak. Çok serin.
Evet hocam burası çok sevdim.
Ee, dikkat et Mehmet.
Köpeğe dikkat et.
Dikkat et şuraya bak. İnce düşersin, ince. Tak diye iner o. Aa, baban ne oraya iniyor? Sen niye dik tutuyorsun ya?
Fotoğraf, fotoğraf çekmek için hocam indi ben.
Bozulur öyle. Arada bakabilirsin bak şuraya. Hayır hayır. Alta bak. Ben video çekiyorum. Evet. Oradan böyle öyle bir serinlik geliyor ki harika bir yer. Mükemmel bir yer. Hatay'da cennetten bir köşe diyebileceğimiz bir yer. Evet. Şimdilik tanıtımımız bu kadar. Herhalde biz burada kalıyoruz. Çünkü biz yemeklerimizi aldık.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dur.